Anne beni çeksene böyle.
Şimdi, şimdi ters çevirince dökülmeyen su deneyi yapıyoruz. İki tane e, kağıt keselim. A dört kağıdı olsun. Kağıtlarımız beklesin. Şimdi suyu doldur Elif. Suyu tam ağzına kadar doldur.
Hangi? Ağzına mı?
Evet.
Bununla mı, bununla mı?
İkisini de doldur. Birini sen yap. Baban geliyor.
Anne ama tasma.
Deney yapıyoruz babası. Gel bizi çek.
Ne deneyi?
Ters kağıt dökülmeyen su deneyi.
Bu, bu da mı yapıyor?
O da yapıyor.
Ağla, ağlama deneyi.
Onu kardeşine ver.
Bu mu? Ah.
Suyu boşa akıtma. Hemen suyu kapat. Tamam.
Hayır içme.
İçmeyeceğiz, tamam mı? Hemen suyu kapatalım. Evet. Su sıcak mı? Heh, değil. Şunu sen al, şunu kardeşine ver. Şimdi.
Hayır, hayır.
Dur Linoş, Linoş dur.
Hayır.
Bir dakika, bunu tam dolduralım. Al kızım, bu senin, bu ablanın. Şimdi sen kağıtla dökmeyeceksin, kağıtla kapatacaksın bunu. Neyse sen kapat Elif hadi. Şimdi kağıdı üstüne koy. Evet, tam ortala, tamam. Şimdi hafifçe bastır üstünü. Çok bastırmadan yavaşça. Şöyle yapalım. Hiç hava kalmayacak şekilde bastıralım.
Evet oldu.
Bir dakika bakalım. Şimdi sen mi çevirmek istersin, ben mi çevireyim? Hızlıca çevirmek lazım ama çok da hızlı değil. Çevir anneciğim. Aa, dökülmüyor.
Baba!
Babası koş. Lina, seninki döküldü mü?
Baba koş!
Sence neden dökülmüyor?
Çünkü çok kapı, kapalı.
<laughs> Çünkü kapalı.
Koş baba bak. Dökülmüyor.
Aa evet.
Lina, seninki döküldü mü?